Bu basit bir şaka ile başlayan ve şu anda kimsenin açıklayamadığı bir trajediyle sona eren bir hikaye. Haddon Kelly sevilen bir lise sporcu golfçüsü evine dönüş haftasında tepkisiz halde bulundu ve şimdi o öldü ve neden olduğu belli değil. Adli ölüm araştırmacısı Joseph Scott Morgan'ı durumu açıklaması için yayına alıyoruz. Law and Crime'ın Sidebar'ına hoş geldiniz. Ben Jesse Weber. Size anlatacağım şey hem üzücü hem de gerçekten çok garip. on yedi yaşındaki lise öğrencisi Haddon Kelly, yükselen bir golf yıldızı, hayatını kaybetti. Ve size söyleyeyim, neden olduğu belli değil. Şimdi elimizdeki haberlere dayanarak bildiklerimizi inceleyeceğiz ve sonra bilmediklerimizi anlamaya çalışacağız. Ancak Daily Mail'e göre Haddon geçen pazartesi Georgia, Dodge County'de arkadaşlarıyla birinin bahçesine tuvalet kağıdı atarak şaka yapıyormuş ve sabah dokuzda bir arkadaşı onu bahçede tepkisiz halde bulmuş. Ayrıca Haddon aslında Dodge County adli tabibi Joe Smith'in yeğeni. Smith, W G X A ya bunun evine dönüş etkinliklerinin bir parçası olduğunu söyledi. Haddon'ın olay yerinde hayatını kaybettiği bildirilen olayda ne olduğunun net olmadığı söyleniyor. Şimdi cesedi otopsi için gönderildi. Bu tuhaf. Gerçekten, gerçekten tuhaf. Burada ne olduğuna dair fazla detayımız yok. Ne olmuş olabileceğine geçmeden önce size bu adam hakkında biraz daha bilgi vermek istiyorum, tamam mı? Bu genç adam gerçekten ciddi bir golfçüydü. Dodge County Golf Kulübü'nde çalışıyordu. Dodge County Lisesi golf takımında oynadı. Takım ve antrenörler Facebook'ta yaptığı açıklamada onun en iyi golfçülerden biri olduğunu ve çoğu takım arkadaşından önce bitirdiğini belirtti. Her takım üyesi bitirene kadar her zaman beklerdi. Çoğu zaman yarışı birinci bitirdiği için gidebilirdi. Mesele kendisi değildi. Takımını desteklemek için kaldı. Takımın başarılı olmasını istiyordu. Ve Smith bu konuda ısrarcı oldu ve G X A'ya her gün oynadığını söyledi. Ve inanıyorum ki eğer yapmak istediği şey bu olsaydı profesyonel olurdu çünkü o kadar iyiydi. Dodge County Lisesi Facebook'ta yaptığı açıklamada Dodge County Lisesi ailesinin Junior Haddon Kelly'nin kaybı nedeniyle büyük üzüntü yaşadığını belirtti. Lütfen ailesi, arkadaşları ve Dodge County Lisesi ailesi için bizimle dua edin. Gözümüzden uzak olsa da kalbimizde kalacak. Onun ne kadar özel ve sevilen biri olduğunu hissediyorsunuz. Tekrar soruyorum, ne oldu? Jacksonville Eyalet Üniversitesi'nden adli ölüm araştırmacısı ve Body Bags podcast'inin sunucusu Joseph Scott Morgan'ı yayına almak istiyorum. Joseph, seni görmek çok güzel. Seni her zaman görmek harika. Çok teşekkür ederim. Düşünceleriniz nedir? Bununla ilgili düşünceleriniz nedir?
Evet, koşullar kesinlikle garip, hatta tuhaf. Çünkü ortada on yedi yaşında belli ki bir sporcu olan bir çocuk var.
Muhtemelen oldukça iyi bir fiziksel durumda. Bu genç adama bakıyorsunuz, sağlığın adeta resmi gibi görünüyor. Uzun boylu, ince yapılı. Biliyorsunuz, dışarıdan bakınca sizi duraksatacak, bu kişinin bir sağlık sorunu var dedirtecek hiçbir şey görmüyorsunuz. Aşırı kilolu ya da buna benzer bir durumu yok. Hatta golf sopasını sallarken çekilmiş fotoğrafları bile var. Çok güzel bir geri salınımı ve uzun vuruşu var. Çok pratik yaptığı belli, muhtemelen antrenman sahasında çok zaman geçiriyor. Dodge County, Georgia ve Eastman, Georgia'ya gittim. Orası çok sıcaktı. Yaz aylarında gerçekten çok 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 sıcak oluyor. Yaz geçti, biliyorsun o yaz boyunca golf oynadı ve birkaç turnuvaya katıldı. Bir ölüm araştırmacısı olarak en büyük sorum şuydu. Hangi semptomlarla ortaya çıkmıştı? Çünkü biliyorsun sabah dokuzda evleri tuvalet kağıdıyla sarmaya gideceğini düşünüyorsun. Halbuki bizim zamanımızda bu işler gece yapılırdı. Ama yetkililere göre bu evine dönüş kutlamalarının bir parçasıymış. Arkadaşlarından biri garip bir şey görmüş mü? Nefes darlığı, baş ağrısı, göğüs ağrısı veya mide bulantısı şikayetleri var mıydı? Buluşmadan önce kusmuş muydu? Şu anda bilmediğimiz çok şey var. Ve tabii ki şu anda otopsi tahminimce Georgia Eyalet Adli Tıp Ofisi tarafından yapılıyor. Eğer çok bariz bir fiziksel anormallik ya da bir travma bulmazlarsa, ki şu ana kadar böyle bir şey duymadık, sonuçlar beklemede kalacak. Mikroskobik doku incelemelerini ve toksikoloji sonuçlarını bekliyor olacağız. Seninle yıllarca toksikolojiden kaç kez bahsettik Jesse. Şimdi bu yine çok önemli olacak.
Otopside konuşalım. Peki bu nasıl işliyor? Tam inceleme nasıl görünüyor? Beklemede dediğinde ne demek istiyorsun ve sonuçları ne zaman alabiliriz?
Sanırım burada kastedilen şey, kalıntıların önünde olduğu kaba diseksiyon dediğimiz işlem. Dış ve iç muayene yaparsınız. Ve buna çıplak gözle vücudu incelemek diyoruz, tamam mı? Ve bu şu anlama geliyor, adli patologun ortaya koyabileceği herhangi bir teşhis var mı? Mesela kalbe bakıyorlarsa, özellikle genç bir kişide kalp kapakçıklarında herhangi bir şekil bozukluğu olup olmadığına bakarlar. Ayrıca şunu da bilmek isterler. Kalp kası herhangi bir şekilde atrofiye uğramış mı? Yani yıpranmış ve zayıf mı? Kalpte duvar kalınlaşması var mı? Bu çoğu zaman hipertansiyonun bir işaretidir. Ayrıca kalp hastalığı gibi standart durumlara da bakacaklar. Yani on yedi yaşında kalp hastalığı olabileceğini düşünüyorsun. En çılgın hayallerimde bile bunu düşünmeye çalıştım.
Acaba genetik bir anomaliye yatkın mı? Her şey kalp etrafında dönecek, sanırım beyinle de ilgili olacak. Ama bu inceleme, otopside alınan doku örnekleri elde edilene kadar tamamlanmış olmayacak. Hatırlıyor musun, çıplak gözle dedim. Yapacakları, örnekleri sabitleyip mikroskopik lam üzerine yerleştirerek histolojik inceleme yapmak ve patolog aslında mikroskoba oturup dokulara mikroskopla bakacak. Bunu anlamak ve gelişimsel olarak gözden kaçan bir şey olup olmadığını değerlendirmek için vücudun her yerinden kapsamlı doku örneklemesi yapılacak. Çünkü Jesse, o sadece on yedi yaşında. Annesinin onu çocuk doktoruna götürdüğü zamanlar çok da geride değil. Başlarda herhangi bir belirti var mıydı? Gözden kaçırmış olabilecekleri bir şey var mı? Biliyor musun, aklıma ilk gelen şeylerden biri, çünkü o biraz uzun ve ince. Acaba bu çocuk Marfan sendromu mu yaşıyor diye düşündüm ki bu gerçekten uzun boylu insanlarda gördüğümüz bir şey. Hatta Abraham Lincoln'ın Marfan sendromu olabileceği düşünülüyor. Ayrıca kalp anomalileri de görülebiliyor. Özellikle parmaklarda bazı fiziksel özellikler var. Ve bununla ilişkili kalp, kalp anormallikleri de var. Ama bunun böyle olup olmadığını bilmiyorum. Ama burada her şey incelenecek. Sanırım en büyük sorularımdan biri, burada zaman çizelgesiyle ilgili bazı ilginç şeyler duymam. Bir raporda olay yerinde ölü ve bir arkadaşı tarafından bulunduğunu okumuştum. Diğerinde ise olay yerinden alınıp acil servise götürüldüğü ve orada öldüğünün açıklandığı yazıyordu.
Ben de o çelişkili haberleri gördüm. Evet.
Evet, zaman çizelgesini anlamak istiyorum çünkü Jesse belirgin bir travma yokken bunun önemli olduğunu söylüyor. Onunla ne olduğunu anlaman gerekiyor ve ayrıca onu bulduklarında bilmek istiyorum, sadece nefes almıyor muydu? Vücudunda herhangi bir renk değişikliği var mıydı? Bunu söylememin nedeni şu, bakınca birinin konjestif yetmezlikte olup olmadığını kolayca anlayabilirsiniz. Bu, meme hizasından başın tepesine kadar olan bölgeyi kapsar. İnsanlar koyu morumsu bir renk alır. Bu, konjestif yetmezliğe işaret eder. Kalp ve akciğerde sorun vardır. Olması gerektiği gibi işlemiyorsunuz. Yani burada keşfedilecek çok şey var. Bir ölüm araştırmacısı olarak size çok spesifik sorular soracağımı belirtmeliyim. O sabah ne yediğini bilmek istiyorum çünkü on yedi yaşındaki biri durup dururken ölü bulunmaz. Onları haberlerde duyuyoruz. Neden duyduğumuzu biliyor musunuz? Şu an konuşmamızın sebebi de bu. Böyle şeyler olmaz ve bu yüzden dikkat çekiyor. Tam bir anomali. Sabahları herhangi bir takviye alıp almadığını bilmek istiyorum. Bu duruma enerji içeceği içip içmediğini bilmek istiyorum. Bilemezsin. Sabah saat dokuzda mahallede koşuşturuyorsun, evlere tuvalet kağıdı atıyorsun falan. Arkadaşlarınlasın. Elbette vücudunda olabilecek herhangi bir madde, bunların hepsi toksikolojiyle ilgili olarak ortaya çıkacak.
Ve sanırım alerjiler ve toksinler için de bakacaklar. Bunun toksikoloji raporlarına ya da ön incelemeye dayanarak belirlenmesinin bu kadar net olup olmadığını tahmin ediyorum.
Evet, evet, öyle olurdu. Biliyorsun, öncelikle bu genç adamın geçmişine göre zamanda geriye gitmen gerekiyor. Ben de biraz bundan bahsetmiştim. Hayatı boyunca gelişimsel olarak bir doktor tarafından takip edilmiş miydi? Herhangi bir şey var mıydı? Ayrıca bence önemli olan son haftalarda iştahında veya aktivitelerinde değişiklik olup olmadığını anlamaya çalışmaktır. Bu çocuk gerçekten golfe çok meraklı. Yani diyelim ki mesela halsizleşti ya da biraz bitkin görünüyor, biliyorsun, yorgun olduğunu ya da örneğin bitkin olduğunu söylüyor. Şimdi gördüğümüz bu semptomlardan herhangi biri daha önce var mıydı? Bu soruyu sormak önemli. Diyetinde değişiklik oldu mu? Ayrıca hala üzerinde durduğum bazı sıra dışı şeyler var çünkü bu bir ölüm soruşturması. Bir şey yutmuş mu bilmek isteyeceğim. Birinin erişimi var mıydı? Herhangi bir şeye, içtiği ya da yediği herhangi bir şeye, şu anda hepsi masada. Bunu göz önünde bulundurmalısın.
Bir ölüm soruşturması ne kadar kapsamlı olur? Senin görevin o gün onun yanındaki kişilerle röportaj yapmak ya da onları sorgulamak mı olurdu? Önceki günlerde de mi? Jim için güvenlik kameralarını incelemekle işin olur muydu? Ve bu ne kadar kapsamlı olurdu?
Aman tanrım, evet, bu çok yoğun olacak. Özellikle de veriler çok yoğun olacak. Özellikle böyle bir davada. Çünkü biliyorsun, seninle çok belirgin travmaların olduğu davaları ele aldığımızda, Jesse, orada oldukça bariz cevaplarımız oluyordu. Burada kelimenin tam anlamıyla hiçbir şeyle başlıyorsun. Detaylı fiziksel bilgiler ya da yaşam tarzı ve benzeri şeylerle ilgili tıbbi bilgiler açısından elinde hiçbir şey yok. Yani bir dosya oluşturmak zorundasın ve burada polis açısından bahsetmiyorum. Kendi topluluğumun tıbbi yasal otoriteleri adına konuşuyorum. Büyük amcanın adli tabip olduğunu belirttin. Şey, o da o mekanizmanın bir parçası, biliyorsun, ölüm soruşturmasına kendini dahil etme açısından. Geri döneceksin, tedavisini yapan doktorlarına gideceksin. Eğer düzenli olarak gittiği bir aile hekimi varsa, eminim ki spora başlayan her çocukta olduğu gibi, tamam mı, tıbbi muayeneden geçmesi gerekiyor. Orada ne bulundu? Her yıl yapılan bir şey miydi? Ve bu neyi içeriyordu? Tüm arkadaşlarıyla, özellikle de o sabah onunla vakit geçiren ya da onunla birlikte araçta seyahat edenlerle görüşeceğim. Tabii ki aileye geri dönmek gerekiyor. Gerçekten harika bir tablo, onun baygın ya da ölü bulunduğu avludan önceki son yirmi dört saattir. Tüm bunlardan önce onunla ne olup bittiğini bilmek istiyorum. Biliyor musunuz, insanlarla etkileşimleriyle ilgili neler olmuş, hastalık şikayetleri var mıymış, bu tür şeyler. Tüm bu şeylerin detaylıca incelenmesi gerekecek ve bu çok kapsamlı bir soruşturma olacak.
Kamuoyu ne zaman ve daha da önemlisi ailesi ne zaman ne olduğunu öğrenebilecek?
Görüşmelerle birlikte bu süreç yavaş ilerleyecek ancak Ancak bu davayla ilgilenecek olan Georgia Soruşturma Bürosu ile, yani Georgia Soruşturma Bürosu ile konuşamazlarsa, çünkü eyalet adli tabibi o kurumun bünyesinde bulunuyor. Eğer toksikoloji testini sıranın önüne aldırabilirlerse, çünkü herkes bununla ilgili meraklı olacak. Eğer çıplak gözle hiçbir şey göremiyorlarsa ve bu soruşturmaya kimyasal düzeyde neler olup bittiğini, herhangi bir toksin olup olmadığını öğrenmek için giriyorlarsa, uyuşturucu var mıydı? Alerjilerden bahsettin, bence bu önemli. Alerjik reaksiyonlar gibi şeyler. Bütün bu verilerin her birini dikkate almak zorunda kalacaklar. Ve özellikle bu vakada Jesse, bir kardiyoloğun da işin içine dahil edilmesini görmek beni şaşırtmaz. Biliyorsun, danışman olarak kalbe bakmaları için. Ayrıca eğer beyinde bir şey olduğundan şüphelenirlerse belki bir nöropatolog da getirebilirler, o danışmanlığı da alırlar çünkü burada tüm kutuların işaretlendiğinden emin olmak isterler. Çünkü buna sadece bir kez şansınız olur. Bunu ilk seferde doğru yapma şansınız sadece bir kez var. Bu yüzden çok geniş bir alanı kapsayacaklar.
Kapatmadan önce biraz içeriden bilgi vereyim. Sidebar'daki bölümlerin çoğunu yazmaya yardımcı oldum. Bugünkü bölümü ben yazdım ve yazarken bununla ilgili neredeyse hiç bilgi bulamadım. Birkaç makale vardı, hepsi aynı temel bilgileri tekrar ediyordu. Çok yüzeysel bilgilerdi. Sana da tuhaf geliyor mu? Şu an elimizde yeterli bilgi ve ne olduğuna dair işaret yok. Sanki bu çok sevilen bir sporcuydu. Bir şaka yapıyordu. O öldü, bildiğimiz sadece bu. Başka açıklama yok. Sana da tuhaf gelmiyor mu?
Gerekmiyor ancak bence bunun olması gerekiyor. Özellikle medyanın iştahını kabartması gerekiyor. Bu konuma en yakın büyük şehir aslında Macon'dır. Macon, Georgia'ya giderseniz orada birkaç haber kuruluşu ve önde gelen bir gazete olan Macon Telegraph var. Bu haber akışlarını takip ederdim çünkü oradaki medya kuruluşlarından tepki gelip gelmeyeceğini görmek önemli. Onlar derinlemesine araştırma yapabilirler. Bence bu önemli çünkü on yedi yaşındaki lise öğrencisi Jesse hayatını kaybetti. Bence burada ne olduğunu anlamak ve kamuoyunu bilgilendirmek önemli. Çünkü eğer ebeveyn olsaydım çok sağlıklı, güçlü bir genç adamımız vardı ve şimdi onu kaybettik. Bilmek istiyorum, çocuğumun güvenliğiyle ilgili endişelenmem gereken bir şey var mı? Sadece olup biten davranışları anlamaya çalışıyorum.
Hepsi bununla bağlantılı. Evet, şu anda burada bir sessizlik var gibi. Orta Georgia'da o bölgede bulunan muhabirlerin gerçekten telefona sarılıp sokağa çıkacaklarını, oradaki çocuklara, onunla okula gidenlere, öğretmenlere, antrenörlere sorular soracaklarını, Georgia Soruşturma Bürosu a doğrudan sorular yönelteceklerini, amcasıyla ve Georgia, Dodge County'deki adli tıp ofisiyle de konuşacaklarını düşünürdüm.
Umarım bunu araştıran ve analiz eden kişi senin kadar titiz, iyi araştırılmış ve deneyimlidir. Çünkü sen gerçek bir cevherisin Joseph. Geldiğin ve ne yapmamız gerektiğini açıkladığın için çok teşekkür ederim.
Tabii ki Jesse.
Gerçekten, gerçekten, evet tabii ki gerçekten üzücü bir durum. Joseph'u Body Bags'te izleyebilirsiniz. Tekrar teşekkürler, minnettarım.
Tabii ki.
Ve şu anda Sidebar'da sizler için aktaracaklarımız bu kadar. Katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Lütfen YouTube, Apple Podcasts, Spotify veya diğer platformlardan abone olmayı unutmayın. Beni X veya Instagram'da takip edin. Ben Jesse Weber. Görüşmek üzere.